Çekirgeler. Çekirgeler doğada sıkça gördüğümüz çok ilginç böceklerdir. Onlar olağanüstü zıplama yetenekleriyle tanınırlar. Bazı çekirgeler vücutlarının yirmi katı kadar yükseğe sıçrayabilir. Çoğunun kanatları vardır ve kısa mesafelerde uçarak hareket ederler. Çıkardıkları ses, kanatlarını ve bacaklarını birbirine sürtmelerinden gelir. Genellikle otlarla beslenirler. Ama çok sayıda olduklarında tarım alanlarını kısa sürede tüketebilirler. Büyük sürüler bazen kilometrelerce uzunlukta olabilir. Çekirgeler binlerce yıldır insanların hikayelerinde ve efsanelerinde yer almıştır. Dişi çekirgeler yumurtalarını toprağa bırakır. Yavrular birkaç kez kabuk değiştirerek yetişkin hale gelirler. Çekirgeler doğanın denge unsurlarından biridir. Onlar sadece küçük böcekler değil, doğanın büyük yolcularıdır. Bir sonraki videomuzun hangi canlı ile ilgili olmasını istediğini yoruma yazar mısın? Hangi canlının ismi daha fazla olursa onunla ilgili bir video hazırlayalım. Lütfen kanalımı beğenip takip etmeyi unutma. Teşekkür ederim.